Selamlar, Gucci Terlik kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Bildiğiniz gibi normalde cuma günleri yeni çıkan rap şarkılarına baktığımız ve değerlendirdiğimiz bir serimiz vardı. Fakat bugün sizlerle bir podcast gibi, yani herhangi bir şekilde bir kafede buluşmuşuz da sanki sohbet ediyormuşuz gibi video hazırlamak istedim. Bu hafta gündemde yaşanan bazı olaylara sizlerle beraber bakalım, değerlendirmesini yapalım diye. Yaşanan yeni olaylarla ilgili yorumlar yaptığımız videolarımız kanalda da mevcut. Öncelikle Çakal'ın Tekirdağ konserinde vurulduğuna dair bir haber var gündemimizde.
Rapçi Emirhan Çakal konserde silahlı saldırıya uğradı. Bacağından plastik mermiyle yaralanan şarkıcının sağlık durumu iyi.
Çakal zamanında Reşkol ile beraber sahne alırken de buna benzer bir olay yaşamıştı aslında. Ve o zaman yani insanlar acaba bu olay kurgu olabilir mi? Bu olay sahte olabilir mi? Çünkü o zaman zanlılar yakalanmamıştı diye hatırlıyorum ben. Yanlışım varsa siz de düzeltebilirsiniz. Aklımda kalan böyle. Fakat bugün gördüğümüz haberde saldırgan da yakalanmış ve ilk ifadesini de vermiş. Verdiği ifadesinde fotoğraf çekilmek istedim, çekilmedi, ben de vurdum şeklinde bir açıklama yapmış. Bu bir bahane değil, bahane olmadığı gibi hafifletici bir sebep de değil yani bana sorarsanız. Kimsenin sizinle fotoğraf çektirme gibi bir zorunluluğu yok. İnsanların farklı zamanlarda farklı koşuşturmacaları var. Sizi belki bir gün yemeğe bile çıkartabilirler. E, bir gün belki selamınızı bile almayabilirler. Anlayışla yaklaşmak lazım. Bunu veya buna benzer çok basit şeyleri bizim anlatmamamız lazım. İnsanlar da eminim biliyordur ama kimi insanlar ya psikopatlarla yaşıyoruz. Neler neler oluyor. Kimin ne yapacağını cidden kestiremiyoruz ki Çakal'ın geçmişte Lvbel C beşte fotoğraf çekilmeyen bir çocukla mesela konuşması vardı. Lvbel C beşe küfür ettiriyordu orada.
Abi ben Lvbel C beşin yanına gittim, konum oldu. Hayır kardeşim geçemezsin yaptı. Benimle bir fotoğraf çekinmeye fazla gördü. Şimdi ne diyorsun? Ben diyorum ki Lvbel C beşin
Şimdi ikisi de çirkin. Çakal'ın da Lvbel C beşe o küfür ettirmesi ve gülmesi falan bana sorarsanız çirkin olaylardı. Çünkü o zamanlarda Çakal'la Lvbel C beşin arası bozuk gibi görünüyordu. Onun dışında Blok üç de bir soruşturma geçiriyor şu anda. Ve bu soruşturmanın içerisinde kapsamlı suçlar da var. Kasten yaralama, tehdit, yağma, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma, şantaj, hakaret, suç işlemek amacıyla örgüt kurma gibi suçlardan dolayı bir soruşturma geçiriyor şu anda. İfadesini verecek ve gerek görülürse eğer bir iddianame hazırlanacaktır. Bu iddianame ile beraber yargılaması da başlayabilir. Soruşturma geçirmeniz tamamen bu olayın haklı olduğunu da göstermez. Blok üç ve yapımcısı Maruf Yöntürk'ün beraber bir kişiyi darp ettiğini, hürriyetinden yoksun bırakıldığını, tehdit edildiğini falan daha öncesinde bir videoda paylaşılmıştı zaten.
Telefondaki gibi yüz yüze olacak mısın?
Çok merak ediyorum, sakat kalınca da böyle konuşacak mısın?
Blok üç geldikten sonra bu sefer adamlar etrafımı toplamaya başladı. Ben tekrar polisi aradım. Biri dedi ki biz buraya konuşmaya gelmedik dedi. Kırın şunun ağzını yüzünü. Sonra omuzuma vurdu işte. Kolundan çekti, omuzuma vurdu. Konuşacaksın dedi. O sırada kayda girdi Blok üç. Blok üçün de o yapım menajeri beni aradı. İşte e, hiçbir yere kaçma, ben geliyorum. Buradan çıkamayacaksın. İşte seni burada denize atacağız. yedi milyon liralık boş senet imzaladım. Yani e, onlar orada dolduruyor. E, firma adı falan da yok. Yani kime doldurduğumu da bilmiyorum.
O konuşan arkadaş da aslında kendi yaşadıklarını anlattı gibi görmüştük biz de.
Blok üçün kendisi ve yapımcısı Cihan amca tarafından alıkoyuldum. Darp edildim. Susturucu taktıkları silahla tehdit edildim. Anneni öldürürüz diye tehdit ettiler.
Suç hiçbir zaman meşrulaştırılmamalı. Yani hangi koşullarda olursa olsun bir insana zarar verme, o insanı darp etme, bu ve benzeri gibi olaylar hiçbir koşul altında yapılmamalı. Belli bir karakteriniz, duruşunuz olmalı. Fakat insanları işte silahla tehdit etme, ne bileyim hayatıyla tehdit etme gibi şeyler YouTube'daki eleştiri kanalları gibi. Bakın böyle şeyler çok yanlıştır falan gibi. Bunları insanlara anlatmak da bizim üzerimize düşmüyor tabii. Onun yanı sıra bazı rapçiler de gerçekten söylediği şarkı sözlerine fazla takılıp da kendilerini mafyavari şekilde göstermeye veya o tarzda davranmaya da çalışabiliyorlar. Bunun örneklerini de çok fazla görüyoruz. Ya ben kişisel olarak Blok üçü seviyor muyum? Ben Blok üçü çıktığı günden beri hiç sevemedim. Benim bir arkadaşıma bizzat çok saf temiz bir arkadaşıma yaptığı yanlışlardan dolayı ben onu hiç sevmedim. Ben onun bazı kişilerle konuşmalarını gördüğümde, bunları da açık açık söylemek bize belki hukuksal olarak zorluklar çıkartır. Bu yüzden hani size doğrudan söyleyemiyorum bazı şeylere. Fakat onları gördükten sonra Blok üçü gerçekten sevemedim. Şu anki imajının hip hop'a uygun olduğunu da düşünmüyorum. İşte insanlara karşı davranışları, verdiği bazı demeçler, kendisi ne bileyim çok büyük sosyolojik tespitler yapıyor gibi kendi nezdinde anlatmaması bazı şeyleri de, işte ne bileyim mesela atıyorum paran yoksa zaten sen gitme yani onunla buluşmaya falan. Sesini böyle kasması falan. Bunlar benim hoşuma giden şeyler değil. Bir de üstüne böyle olaylarla anılınca daha da antipatik bir hale geliyor. Kendisi de yaptığı savunmada ben tırnaklarımla kazıyıp geldiğim e, emeklerime iki üç iftirayı yedirmem merak etmeyin şeklinde bazı cevaplar vermiş. Kesinlikle çok emeği, çok uğraşmışlığı vardır, çalışkanlığı da var. Bunları göz ardı edemeyiz. Yani sevmediğimiz noktaları var diye hakkını da vermeliyiz. Evet ama e, ben çok şekilde haksızlık yaptığını, çok etik olmayan şeyler yaptığını da biliyorum. Bu olayda yapacağımız yorum yani ne olmalıdır? Ne tarz bir duruş sergilemeliyiz?
Yaptığı şeylerden dolayı umarım en ağır cezaları çeker. Yapmadığı bir şey varsa da umarım bundan dolayı ceza çekmez. Dediğim gibi bir insanı sadece kendi nezdimizde sevmiyoruz diye onun hakkında kötülük dileyecek kadar da kötü insanlar olmamalıyız bana sorarsanız. Onun yanı sıra bu hafta her haberden yorum yaptık diye yine bu hafta gündem olan bir tane haberden de bahsederek videoyu bitirelim. Alizade olayı. Alizade'yi yani bir grup şöyle düşünüyordu. Dinleyicisi, hayranı Alizade'yi taciz etti. Öteki tarafta şöyle düşünüyordu. Ya o kadar açık giyiniyorsun, bazı yerlerini sallıyorsun, elini beline koyması mı dert oldu şeklinde. İki tarafın da aslında yanlış olarak değerlendirdiği bir olay vardı. Bir hayranı Alizade ile beraber fotoğraf çekilirken elini beline koyması gündem olmuştu. Şimdi genelde insanlarla fotoğraf çekilirken veya yolda birisini gördünüz mesela, köpeğini gördüğünüzde ilk önce bir iletişim önemli. Köpeğinizi sevebilir miyim mesela? Sevilmesini istemiyorsa sevdirmeyebilir. Ya da birisiyle fotoğraf çekileceğinizde direkt samimiyet göstermektense, elini omzunuza atmaktansa, elini belinize atmaktansa bir sormak, hani denir ya adab-ı muaşeret yani. Belli bir şeyin adabı vardır. Bunlar tabii ki de sorulur. Burada da arkadaşın amacının taciz etmek, Alizade'yi ellemek olduğunu düşünmüyorum. Ben fotoğraf çekilirken farkındaysanız başta Alizade elini atıyor hayranına. Bu arada o da istemeyebilir. O da, yani Alizade de direkt atmamalı elini. O attığı için dinleyici de o haddi kendinde bulmuş demek ki. O da elini atmış. Ya bana sorarsanız ikisinin de yaptığı yanlış. Fakat elini çekildikten sonra dinleyici herhangi bir şekilde tepki de vermiyor. E tabii ki de istemeyebilir. Yani burada amacı ben kadın taciz edeyim falan değil. Ya bana sorarsanız kadınlara öyle çok dokunulmamalı. Bana, yani bence de öyle olmalı. Ama öteki tarafa da bakarsanız yani orada da iğrenç bir bakış açısı söz konusu. Ya götünü sallıyorsun, elini koymak mı dert oldu? Her yerine açıyorsun, ne tarz pozlar veriyorsun. Şimdi bu mu dert? Yani artık namuslu musun falan diye kimsenin namusunu eleştirmek kimseye düşmez yani. Böyle şeyler namus da göstermez. Bunlar sahne performansıdır. Bir sanatçı imajıdır. Bugün yurt dışına gittiğinde yurt dışında birçok insan da bu tarzda performanslar veriyor. Yani böyle rahat gibi gözüktükleri için kimseye hiçbir şekilde istediğiniz kadar rahat yaklaşmamalısınız. Ama dediğim gibi ben bu arkadaşın da böyle tacizci olarak adlandırılmasını doğru görmüyorum. Niyetinin kötü olduğunu düşünmüyorum yani burada. Böyle bir an yaşandı. Çok da büyütülecek bir şey yoktu yani. Ama genel olarak insanlara sormak hoş olur. Sizin başınıza gelirse e, sorun, en azından rıza alın, onay alın. Biliyorsunuz mesela Jahrein'i falan öpmeye çalışan da vardı yani. Sonrasında çirkin şeyler olmuştu. Bu işin kadını erkeği yok. Genel olarak aradaki resmiyete dikkat etmek önemlidir. Bu hafta yeni çıkan şarkılara bakmaktansa dediğim gibi bu olayları bir değerlendirelim, konuşalım falan dedim. Sizin bu konularda yorumlarınız neler? Siz de yorumlarınızı yapmayı eksik etmeyin. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.